Şeyden dolayı.
Wow! Bu ne güzellik. Hayırdır?
Dedem ya, dedem. Gidin biraz gezin dolaşın alışveriş yapın demiş. Yani ben Seyran'ın yalancısıyım bilmiyorum.
Aa, ne güzel demiş. Hadi çıkın biraz havanız değişir.
Vallahi akşama kadar gezin, evde görmeyeyim sizi dedi.
Sen biraz Seyran'la bize iki dakika izin verir misin? Hadi.
Bu ne ya? Bugün ne ya hani herkesin Seyran'la yalnız konuşası tuttu.
Bak ya.
Tamam ben dışarıda bekliyorum sizi.
Ya benim hastaneden beri içime dert oldu. Seninle bir türlü konuşamadım. Sıkıntı yaptım. Hani Ferit gitti ya evden. Ben çok sinirliydim. Senin kalbini kırabilecek şeyler söyledim ben sana. Çok üzgünüm. Kusuruma bakma.
Estağfurullah Gülgün anne. İnanın size gücenmedim. İnanın bana.
Hı.
Haklıydınız. Ne söylediyseniz haklıydınız.
Canımsın kızım. Hadi bekletme. Aa, siz Halis Ağa'yla neler konuştunuz bakayım söyle bakayım. Ne dedi?
Evet.
Şişt. Ne haber yakışıklı? Sen hala buralarda mısın?
Buradayım. Zoruna mı gitti?
Yok be, niye zoruma gitsin? Hatta teşekkür etmem lazım. Karımı bana getirdin. Önceden seni bir nebze olsun anlıyordum. Ama artık bir umudun da yok. Yani Seyran'ın bana karşı olan hislerini gördün. Hiç mi gurur yok oğlum sende? <laughs> Ben senin yerinde olsam iki dakika burada durmam. Koşar giderim biliyor musun?
Sen benim yerimde olsan acaba bugün hayatta olur muydun ya? Hı? Arkanda böyle bir güç, böyle bir kudret, böyle bir aile olmadan ne kadar hayatta kalabilirsin ki? Benim arkamda ne anam, ne babam, ne de böyle bir dedem vardı. Yapayalnız geldim ben bu yaşıma. Öyle senin gibi el bebek gül bebek büyütülmedim. Yani anlayacağım Ferit Efendi, o hayalleri geç.
<laughs> ne, ne abarttın ya sen de ya. Bak böyle günde çok değil. Bir iki dakika seni dinlemek bana çok iyi geliyor biliyor musun? <laughs> Sen, sen çok komik bir herifsin ya minik kuş. <laughs> Minik kuş. Ben sana bundan sonra minik kuş diyeceğim. Çok iyi. Hadi minik kuş <laughs> işinin başına. Hadi. <laughs> Mi, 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 kuş. Aldım onu içeri. Çık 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 ötsün. Lan oğlum.
Oğlum bir yerimi kıracağım, bir yerimi.
Aslanım benim.
Bir yerimi kıracağım, dur.
Aslan kırılsın ya, kırılsın. Sen neler yaptın ya öyle?
Tamam lan, marifetmiş gibi söyleme. O an olması gerekiyordu, onu yaptım.
Bırak mütevazılığı. Çok teşekkür ederim sana.
Eyvallah kardeşim, ne demek.
Cansın.
Sen de cansın, eyvallah.
Candan öte cansın.
Rica ederim. Nereye gidiyoruz? Günaydın.
Günaydın.
Nereye gidiyoruz? Seyran Hanım nereye isterse oraya gidiyoruz. Prensesin canı ne isterse. Alışveriş, yemek. Emir büyük yerden.
Ya aslında birazcık benim karnım aç. O yüzden ilk önce yemek yesek mi diye düşünmüştüm.
Hay hay yiyelim ne istersin? Et, balık, tavuk. Aa, geçen gittiğimiz pizzacıya mı gidelim?
Aa, gidelim. Ama emin misin bak?
Ferit Korhan emin olmadığı hiçbir şey yapmaz. Okey.
Hı hı, farkındayım. Sen bir karar verdin mi? Sonuna kadar arkasındasındır. İnanamıyorum, bu ne centilmenlik.
Teşekkürler prenses.
Başımın tatlı belası ya.